Her yerde kullanabilirsiniz. Yanınızda bile taşıyabilirsiniz. Bir kalem pille çalışıyor. Hissiyat olarak ağda kadar olmasa da ağdaya çok yakın bir hissiyat bırakıyor diyebilirim. Evet, tamamını aldı şu anda. Mosh'tan herkese tekrardan merhabalar. Kişisel bakım kategorimize yeni bir ürün daha eklemek için beraberiz. Bugün Braun markasının bir minik yüz tüylerini alma cihazını inceleyeceğiz. Aslında ismi Braun Mini Hair Remover Face diye geçiyor. Oldukça küçük ve pille çalışan bir cihaz. Her yerde kullanabilirsiniz. Yanınızda bile taşıyabilirsiniz. Bayağı da pratik gözüküyor ama deneyerek göreceğiz. İlk başta bu arada şunu söylemek istiyorum. Cihaz tüyleri almıyor. Bir jilet veya ustura edasında tüylerinizi kesiyor. Yani bunu bilerek satın almanızda fayda var. Çünkü bazı insanlar yüz tarafına, bazı bölgeler işte ustura vurulması, jilet vurmasını sevmiyor, hoşlanmıyor. Bunu bilerek videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi Braun markasını ben genel olarak seviyorum. Bundan yıllar önce 60 TL'ye aldığım epilatörünü hala evde kullanıyorum. Gerçekten sağlam ürünler üretiyorlar. Bu cihazın da böyle uzun ömürlü bir şey olacağını düşünüyorum. İlk başta şöyle kutunun dışına bir baktığımızda hızlı ve kibar diyor, nazik diyor. Nazik bir şekilde cildinizdeki tüyleri alabileceğinizi söylüyor. Üzerinde bir ışığı var. Bir kalem pille çalışıyor. Başka da bir şey aslında söylemeye gerek yok. İsterseniz hemen kutumuzu açalım. Şuradan şöyle çıkartıyoruz. Ve bu şekilde geliyor kargodan. Bir patpata sararak göndermişlerdi. Cihazımız şöyle minicik bir şey, gördüğünüz gibi. Yani bir avuç içi kadar bile değil neredeyse. Küçücük bir cihaz. Şöyle alt kısmını açıyoruz. Şurada içerisinde zaten kendisi pille geliyor. Şöyle kapatıp bir tane daha çevirdiğimizde de direkt çalışmaya başlıyor. Oldukça pratik. Çantanızda bile taşıyabilirsiniz. Şöyle koyuyorum ve kutunun içinde başka neler var bunlara bir bakmak istiyorum. Şöyle bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi göndermişler. İçinde tabii ki bakalım Türkçe yer alıyor. Pil değişimi, tüketici hakları, garanti belgesi nasıl kullanılır vesaire bütün bilgiler var ve temizleme ile ilgili de notları burada iletmişler. Şöyle şurada bir kutu daha var ama sanıyorum evet. Burada da cihazı temizlememiz için bize gönderilen küçük minik fırçayı görüyoruz. Bir tarafı daha yumuşak, bir tarafı daha sert. Şu cihazın şuradaki, açamadım, şu kısımdaki tüylerini, hatta şurayı da şöyle açarak bu kısımlarda biriken tüyleri temizlememizi sağlıyor. Bu temizlik işini es geçmeyin. Cihaz tıkanırsa eğer bozulacaktır ya da tüylerinizi almamaya başlayacaktır. Şöyle de kapatıyoruz. Ruj kadar küçük neredeyse. Şöyle içinden bu ikisi birlikte geliyor. Pili de içinde var. Gayet hoş. Şunları kaldırıyorum ve cihazı hemen hızlıca denemeye başlamak istiyorum. Şöyle dudak üstünde tüylerim biraz çıkmıştı. Onları da deneyeceğim. Bir de benim şuralarımda da mesela tüyler var. Normalde almam. Çok nadiren eskiden ağdayla aldığımda alerji yapardı. Böyle küçük minik sivilcemsi şeyler yapardı. O yüzden almayı tercih etmiyorum ama bugün denemek için biraz buralarımda da cihazı test edeceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan uygulamaya başlayalım.
Şimdi işleme başlamadan önce bu minik cihazı aslında nerelerde, kimler, hangi amaçlarla nasıl kullanabilir bunlardan bahsedeceğim. Şimdi tabii ki bir tüy, yüzdeki tüyleri jilet gibi kesmek için kullanılıyor ama nasıl kullanılabilir? Mesela eğer lazere gidiyorsanız lazer öncesinde yüzünüzü işte jiletle almanızı isteyebilirler. Jilet yerine kullanabileceğiniz bir cihaz. Eğer çok işiniz varsa, işte kuaföre gitmeye vakit ayıramıyorsanız vesaire, evde pratik bir şekilde hemen yüzünüzdeki işte bıyık, kaş bölgesini, şu dışta kalan kısımları vesaire kullanabilirsiniz. Bence erkekler de kullanabilir. Erkeklerin şu sakal tıraşı dışında kuaförlerde şuraları alırlar. Ağdayla vesaire aldıranlar oluyor. Her hafta gidip ağdayla işte berberde, kuaförde buraları aldırmak yerine erkekler de yine kullanabilir buradaki kısımları almak için. Ya da tamamen cildiniz hassassa ve ağda, ip gibi şeyler yüzünden alerji oluyorsa yüzünüz, onun için de kullanabilirsiniz. Açıkçası ustura ve jilete göre yüzü çok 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 daha az tahriş ediyor. Çünkü bıçaklar direkt yüzünüze değmiyor. Ön tarafta şurada bir koruma kısmı var. Bıçaklar bunun altında duruyor ve siz dairesel hareketlerle tüyleri buradaki küçük boşluklardan içeri alıyorsunuz ve bıçak oradan kesiyor. Neredeyse sıfıra yakın alıyor. Hissiyat olarak ağda kadar olmasa da ağdaya çok yakın bir hissiyat bırakıyor diyebilirim. Bir de bunların dışında ustura ve jilet gibi şeylerde kendinizi kesme olasılığınız çok yüksek. Burada o olasılık sıfır. Çünkü üstünde bir koruyucu kısım var. Doğal olarak kendinize de zarar vermiyorsunuz yaparken. Şimdi isterseniz başlayalım ufaktan. Ön tarafında şurada bir ışığı var. Eğer böyle biraz daha karanlık, loş bir ortamdaysanız, şu an benim bulunduğum gibi bu ışığı da kullanabilirsiniz. Şöyle bakarsınız oradaki bölgede nerede var ve almaya başlarsınız. Şimdi ben başlayacağım. Önce bir bakalım ne kadar var, nerede var. Evet, tamamını aldı şu anda. Şöyle bir parmağımla da bakıyorum. Hiçbir şey yok, hissetmiyorum bir şey. Gayet güzel. Bir de bu tarafa bakalım. Şimdi bir de burada böyle tüyü kökünden almadığınız, üstünden kestiğiniz için tüyler tabii ağda gibi işlemlere göre daha kısa sürede çıkacaktır. Bu size göre, kişiden kişiye göre değişir. 3 günde çıkar, 7 günde tekrar gözle görülür hale gelir. Ama çok pratik ve küçük olduğu için çıktığı an hemen tekrar gidip alabilirsiniz. Şu an şöyle ışıkla bakıyorum. 10 saniyede falan herhalde hepsini aldım dudağımın üstünün. Hissiyat olarak da ağda tabii ki ölü deriyi de alıyor üstündeki. Öyle bir hissiyat beklemiyorum ama jiletle vesaire aldıktan böyle sonra hemen alerji olur. İşte buralar bir acır, kızarır. Ağda da yine aynı şekilde. Şu an mesela hiçbir şey olmadı. Sadece tüylerim gitti üstünden. Herhangi bir şekilde köklerini vesaire de görmüyorum aslında şu anda. Tabii bu biraz yine kişiden kişiye göre, kıl tipine göre vesaire değişir. Ama benim asıl merak ettiğim şuralar. Şimdi bir de bu tarafımda deneyeceğim. Buradaki tüylerim daha yoğun ve daha siyahlar. Şuraya ne kadar dolacak, ne kadar yoğunluk gelecek onları bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Şöyle açtım. Şu yukarıdan başlayacağım almaya.
<laughs> Direkt bıçağın seslerini duyuyorum zaten şu an kulağımın dibinde. Şu an buradan bile görebiliyorum bu arada. Hem bunun ışığıyla hem aynada zaten gördüğüm için az önce. Neredeyse hepsini <laughs> aldım. Çok kısa sürdü. Acımadı, ağrımadı. Şöyle tam yapalım bari. Aslında bitti de ben şu an sırf şey olsun diye üstünden geçiyorum böyle. Sanki hala duyuyorum kesiyormuş gibi sesini de. Bu arada sesi var. Ses çıkartıyor ama rahatsız etmiyor. Yani şu an kulağımın dibinde olmasına rağmen. Bir de bazıları ısınıyor falan demiş. Bence ısınmıyor. Gayet normal. Hala yüzüme çok rahat değdirebiliyorum. Henüz ısınmadı. Ama belki çok tüylüyseniz, yüzünüzde şuralarınızdaki tüyler daha böyle yoğunsa kesme işlemi daha uzun ve meşakkatli olacağı için belki o zaman ısınabilir. Bilemiyorum. Şu an baktığımda mesela şu an <laughs> tamamen aldı hepsini. Biraz şöyle şuraları da alabilirim aslında ama bu yeterli anlamam için performansını. Dediğim gibi buralarımda çok alerji olur benim ağdayla almaya kalktığımda. Bir de maalesef şöyle bir şey oluyor. Ağda ölü deriyi de aldığı için yazın falan çok kötü oluyor. Deri farkı oluyor bu iki kısımda mesela. Burası bu sefer daha açık renkli gözüküyor. İşte güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Çok meşakkatli. Yüzdeki tüylerden kurtulacağız diye çok eziyete bu sefer başlıyor insan. Ama şöyle bir şey var. Bazı insanlar jilet kullanmayı, işte tüyleri kesmeyi sevmiyor. Çünkü bazılarına göre tüyler kesildiğinde yoğunlaşabiliyor, sertleşebiliyor, siyahlaşabiliyor gibi inanışlar var. Ne kadar doğrudur bilemem. Kişiden kişiye göre değişebiliyor olabilir. Bazı insanlar gerçekten bunu yaşıyor olabilir ama mesela ben yaşamıyorum. Benim için performans olarak alerji yaşayan bir insan olduğum için gayet başarılıydı. Braun olduğunu düşünürsek eğer markanın uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Ben böyle yorumlarını okurken falan birkaç tane şey gördüm. Çok tatlıydı. Anneler çocuktan dolayı vakit ayırıp gidemiyorum, kişisel bakımıma özen gösteremiyorum. Çocuk olduğu için çok elim ayağım oldu, kurtardı beni demiş. Gerçekten öyle. Bir 10 saniyelik bir işlemle şu an işte bıyığımı ve yüzümün şuralarındaki tüyleri aldım. Şu kaş üstündeki tüyleri ve buraları falan da alabiliyorsunuz. Çünkü başlığı çok küçük, yani buraları da sığabilir. Hatta belki birazdan <laughs> alırım onları, oraları da elime değmişken. Gayet pratik ve kolay geldi bana. Bazıları mesela beğenmemiş, almadı tüylerimi demiş, işe yaramadı demiş vesaire. Çok böyle sert erkeklerin işte şuralarında falan belki hani çok böyle eğer sert ve yoğun yapıda kıllarınız varsa, erkekler için söylüyorum buralarında, onları almayabilir, kesmeyebilir. Ona bir şey diyemem. Ben şu an kullandım. Memnun kaldım. Hoşuma gitti. Pratikti. Hızlıydı. Fiyatını söyleyeyim bu arada, hiç fiyatından bahsetmedim. 650 lirayla 750 lira arasında böyle bir fiyat değişkenlik gösteriyor. Ama bence şöyle bir gayet hayatınızı pratikleştirebilecek veya alerjiniz varsa bundan kurtulmanızı sağlayabilecek bir cihaz olduğu için verilebilecek bir ücret olduğunu düşünüyorum şu anda. Şu ana kadarki deneyimlerim boyunca ben cihazı beğendim. Benden geçer not aldı yani kısaca. Kanalımızda bu arada kişisel bakımla ilgili bir sürü video çekmiştik. Onlara da göz atabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda ürünle ilgili fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.